Evet arkadaşlar, bize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta War Tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tatile gitmiştim bir haftalığına. Şimdi tatilinden döndüm ve oyunda abi harita değişmiş. Gördüğünüz üzere bayağı bir güncelleme falan gelmiş. Bayağı bir değişmiş oyun. Şimdi bir bakacağız bakalım neler eklenmiş. Hemen şimdi güncelleme günlüğü gelecek zaten önümüze. Onu ben bir okuyayım, bu sefer direkt kapamayayım. Ayrıca hani videoda da hazır gelmişken bir çarkı çevirelim. Belki ya maksat Su 25 belki falan bir şey çıkarırız belki de. Çok fazla zannetmiyorum. Ve bu arada sesim kötü geliyorsa çok özür dilerim. Hasta oldum. Boğaz enfeksiyonu kapmışım. Aa, oyuna minimap gelmiş böyle güzel. Evet, günlük şeyimiz sıfırlandı. Evet, hemen bir bakalım. Heatwave Case, QBZ 95, QBZ LMG, H Overload diye bir şey. Bunlar bir tane, evet. Game Pass'ız Hovercraft gelmiş. Bir bu eksikti zaten. Genellikle OP olur zaten. Dirty Bird'de açılan birkaç tane şey gelmiş ve diğer serveral değişiklikler gelmiş. Hemen biz bir çarkımızı bir çevirelim. Minimap gelmiş, güzel olmuş. Hadi be AWP be. 200 para verecek, ben adım gibi biliyorum. Heh. Hiçbir işe yaramayan şeyler verme konusunda uzman bu oyun ya. Şöyle ben bütün bir ekipmanlarımı bir alayım. Artık yani main'imi sniper yaptım arkadaşlar. Ha? Ha, USP 40 ana. Lan USP 45 MP7 AK-12 bunları da mı şey yaptınız lan? Ha, güzelmiş. Tam indeksimize bir bakalım neler eksik. A12 eksik. Onlar zaten eksik. Yeni bir Apache gelmişti. Abi. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel olmuş lan harita. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Şu an bildiğiniz aşık oldum, ciddi söylüyorum. Oyunu böyle oynamak gerçekten tuhaf olacak. Sınırlılara bir bakalım. Oo, T72 Moderna gelmiş. 80 Regular T72 kullanarak 80 şey aracı yok et. Get 50 kills with any shotgun to unlock A12. 5 günü varmış. Bunların ikisini ben yaparım bu arada. Tekrardan gelmiş onların aynısını. T72 Moderna. Hemen tekrardan yapalım. Onun görevini ben. Ben de T72 açıktı deme. Ah, Allah'ıma bin şükür. Allah'ıma bin şükür. Bugün yapabiliriz inşallah onun görevini. Yani direkt düşük rebirth'lü birine saldırmak istiyorum. Ben nereyim bu arada? Ben Zulu'yum. Yanımda Yankee 2 rebirth var. Şurası oluyor değil mi? Aynen, yok. Yankee öteki taraf mı oluyor? Abi çok karışmış lan harita. Güzel de olmuş ama. Baksana abi ya, bu kuleler yoktu yani. Gayet de güzel olmuş da Roblox'un renderlaması biraz kötü olmuş bu konuda.
Ha Yankee orası. Ben bir Victor'a gittim ben. Abi oralarda çok boşluk var artık. Savaş öyle direkt açık alanda olmayacak. Vurmak bayağı zor olacak lan. Abi benden ground vehicle yok etmemi istiyor ya. Bu adam şimdi vehicle spamlamamıştır ki araç. Aynen abi. Yok, spamlamaz bunlar. Etrafta öyle dolaşacağız mecburen. Bir umut. Chatte ne diyorlar? Karar ver falan filan. Boş yapıyorlar. Abi böyle gitmekten, dolaşmaktan başka bir seçeneğim yok. Ben o T-72 Moderna'yı alacağım. O da güzel bir tank çünkü. İşte bir de bir araç bulsak ya. Ben T-72'yi yükseltmedim bir de. Kafama sokayım. Ya illa ki yan namlusu çalmak için biri gider ya bir şeyle. Orası niye yanıyor? Ha, uçak rampa parçası, tamam. Baksanıza abi ağaçlar falan uzamış. Bütün köprüler değişmiş. Uçak. Tamam, dalarsa vururuz. Dalarsa vururuz. Ona kilitlenemeyiz maalesef ki zaten. Onun olayını biliyorsunuz. Hani yeni eklenen bir sınırda hiçbir şey kilitlenemiyor ona. Ama topu olsa OP olurdu zaten. Top olmaması güzel olmuş. En azından dengelemiş. Ama dengelese ne olacak? Adamlar Robux'lu şeylerle her şekilde içimizden geçebiliyor. Ve artık bir araç, hani yer aracı. Tank olur. Normal başka şeyler olur. Yok mu ya? İlla ki bütün savaş ortada mı? İyi tamam, ortaya gideceğiz mecbur. Şurada bir tane Su 57 görüyorum. Ateş etmeyeceğim. Şu yeni silahlara da bir bakacağız ya. 4'ü 4'te açılmış. Merak ediyorum nasıl bir şeyler. Belki güzel olursa zaten MGX Spearback'i de mi ne, ben bir loadout'umu eklemeyi planlıyorum. O da güzel bir taramalı. Tamam, main'im artık sniper benim. Ama hala tam alışamadım, o yüzden yanında fal bulunduruyorum. Bu oyunda da aim kasacağım hiç aklıma. Allah, ben yanlış yoldan gittim. Neyse, şurada bir tane daha köprü varmış. Baksanıza bayağı güzel olmuş map. Artık oyunda kimse yoldan gitmiyor ya. Hani yok fark edilirim yok bir şey olur diye kimse yolu kullanmıyor artık. Hep abidik gubidik arazilerden gidiyor. Bu da bir taktik aslında. Artık bulmamız lazım ama adamları. Abi herkes niye uçak alır ben onu anlamıyorum ya. Ne güzel görevler var. İlla ki pompalı tüfekle mi girek mi birilerinize ya? Şimdi tankla vuracağım, ayıp olacak. Orta için kapışıyorlar hala. O sınırlı için kapışıyorlar. Ve ortaya ne olmuş abi? Neden Esad'ın sarayı gibi olmuş burası, affedersiniz ama. Yıkılma mekanikleri de değişmiş.
Şurada birini görüyorum. Atladı oraya da. Şu ne? Aha. Şey. AC-130. Vurmam lazım onu. Nasıl despawn oldu lan o? Benim radyusumdan mı çıktı o Roblox? Yok, imkansız, adam oyundan çıktı herhalde son saniye. Yok arkadaşlar, bu böyle olmayacak. Benim base'im nerede arkada? Aha gördüm, hovercraft var bir tane. İnşallah yeni gelen Robux'u değildir. O yer aracından sayılır. Bir kere vurmam lazım benim bir onu. Oradan sıkıyor gördüğünüz üzere. Allah cezanı versin. Dur çaktırmayayım, çaktırmayayım. Patla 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 hemen. Tamam. Öldü. Kendisi öldü mü? Ölmedi. Her an bana dalabilir, o yüzden şöyle bir geri çıkalım. Gene bir şeyler oluyor. Havada da bir şey var vallahi ya. Ya gene oyunun ağzına sıçmışsınız ha. Vallahi yemin ediyorum. Ha bak adam G29 mu ne, onunla gidiyor işte. Böyle sahil kenarı falan yapmışsınız da abi. Ya şu AA-12 pompalı görevini yapayım ben. Çünkü buralarda artık yani araç kullanan yok yani. Full herkes uçak main almaya çalışıyor artık. Sebebi de gayet mantıklı yani. Abicim bak bana dalarsan çok pis söylüyorum, vururum seni. Şöyle bir yerleri yıkayayım da. Tamam, öldürdüm. Birazcık bomba attı diğer uçak. Uçak nerede? Kulenin dönüş hızı o kadar hızlı olduğu için. Yapma. Oğlum bu uçak niye bu kadar hızlı lan? Dönemiyorum. Benim şeyi de havaya çok bakamıyor.
Daha yeni atıyor smoke'u. Ben 2 saat önce bastım bunun tuşuna. Daha yeni atıyor smoke'u. Abi bu niye havaya bakamıyor? Niye havaya bakamıyorsun sen? Sen nasıl bir tanksın? Şöyle saklanacağız. Siper ala ala. Abi en kötü inmemiz lazım yani bundan. Biz bununla savaşamayız. Ha bak adamın Just 39'la şey alıyor yani. Onun Fire and Forget füzeleri var. Bakayım. Abi 80 tane. Ya bir tanesini de saymamış. Bir tanesini de Jak 29 patlatmış ha. Kilimi çalmış. Ona da uyuz olurum ya şu kill çalanlardan. Görev yapmaya çalışıyoruz, adamlar ne yapıyor ya. O zaman ilk başta şu pompalıyı halledeceğiz. Ben seni şimdi bir şok edeyim mi? Vallahi şu Robux'u şeydekini ben bir şok edeyim mi şimdi? Ya da boşverin. Research Development. Bayağı güzel yapmışlar ama oyunu ha. Şimdi tanklardan T-72 ha. Bir kere senin ateş gücün kesinlikle yükselmeli. Seninle görev yapacağız. Şöyle şey yapalım. Yani etrafta bayağı bir uçak olduğu için şey almam lazım. Neyle gitsem KF-51 ile gidebilirim ya da. Bu arada size uzun video çıkarmaya çalışıyorum. Şu an bayağı bir şey video gelmediği için olabildiğince. Abi şu Type 625E ile gideceğim. Bu da güzel ya. Ne oluyor? Attım bir tane. O onu vuracak bu arada. O atlatamadı o füzeyi. Uzaktan attığım için. Arkadaş bilmiyor ki oynamayı. Hemen şöyle geldim. Dostum seni vallahi bir pompalıyla öldürmem lazım da. Ya tam ucunda beklemeyin şöyle ya. Bitirdin mi ana base'i? Abi bir en üst katı bitirmemiş Allah'tan. Oradan gidip vuracağız. AFK kalmış. Şu ne abi? Oradan bir kapı gelmiş. Abicim ortayı istediğiniz gibi alın. Ben ortadaki görevi bitirdim. Güneş paneli falan gelmiş artık. Evet. Aa, Allah abi pek bir şey almamışsın ha sen de. İyi var, şanslısın. Benim gibi bir YouTuber ödeyeceksin şimdi.
Ama şimdi bunun da doğması çok uzun sürecek. Aa, buraya da ha, doğru, bunker almamış gibi. Bunker yok mu? Abi vallahi bu adamla uğraşmanız çok uzun sürer ya. Ben başka adam bulayım en iyisi. Bu adamla yapamayız. Ortaya falan gidebiliriz. Başka bir seçenek olarak. Ya da bunun kalkanı bittiğinde geri gelebiliriz. Şöyle şeyleri de bir mermisini doldurmak lazım, yoksa bayağı kötü oluyor. Ya abi. Ya dakika bir gol bir, hemen şeyi değiştirdim, geldin mi ya? Sen yüksün yük, sen yük taşımak için tasarlandın. Savaşmak için değil. Sana şimdi bir kilitleneyim var ya. Yok abi yok. Bu aracı da oyuna getirmişsiniz, hiçbir halta yaramıyor ya. Tam da mermiyi değiştireceğim zamanı kolladı herhalde. Artık görebiliyorlar mı? Ne yaptınız onu? Minimap'te acaba düşman gözüküyor mu lan artık? O da olabilir. Oradan da görmüş olabilir beni. O zaman abicim ben ağır silahımı çekiyorum yani. Tank. Oha! Lan bunker ne kadar değişmiş. Ha bir de bir tane silah gelmiş. Aa, görevlerden o zaman askere geldi. Bir şey. Ha, Hovercraft'ta. Get 30 kill pass Ellison. Aa. Tamam. 10 tane kredi. Aa bak böyle silahlar gelmiş. Otomatik silah abi, onu aktifleştireyim, onu yaparım. Ne bir şey daha gelmiş. O ne abi? Buraya yeni bir oda. Medbay. Ha bu mu sadece lan? Ha, buraya medkit almak için eklemişler. Çok gereksizmiş ya. Ya abi şu uçakları oynamayın vallahi ya. Geliyorsunuz adam gibi aşağı 1v1 gelin. De gelmezler tabii ki de. İlla ki bunu çektireceksiniz bana. Ha, bununla vururum sizi rahat ama. Çok gözüküyor mu lan? Çok da sırıtmıyorum aslında da. Yok sırıtıyor abi. Karanlık çok sırıtıyor. Gece de olmuş. Şunu açmak zorundayız. Bu da güzel bir taktik oluyor. O ne? Drop mu attı o? O araç drop'uydu. Hızlı attı çünkü. Aha gördüm.
Tamam, patlattım. Biri bir roket attı. O herhalde evet TOS 2. Şey neydi lan? Wiesel MK1 TOS 2. TOS 2 füzesi attı da kendisini de vurdu. Yalnız Cen ya. İstediğin kadar söyleyebilirsin dostum yani. Şanstı bu. Sen uçağını görmesen ben sana dalmazdım zaten. Kendime düşman arıyorum. Kaşınma. Ha, açık açık söylüyorum. Kaşınma yani. Niye? Bak haritada minimap'te artık gözüküyor bazı şeyler. Güzel olmuş. Abicim siz 10.000'lik kalkan mı aldınız? Bu kalkan niye kırılmıyor acaba? Oo. Rav da gelmiş. Tamam. Harita da bayağı değişmiş. Güzel olmuş aslında. Tamam, patlattık abicim. Hemen girelim şöyle, adamı sinir etmek için ne yapabiliriz? Şöyle şuraları patlatabiliriz. Ki bir şey raid etsin bir anlasın. Şu bizim klandan galiba, evet, ona saldırmayayım. Herhalde şu Nuggins'a saldırdım ben az önce. Birazcık hasar vereyim bakayım. Gel de bir pompalı vs atak ya. Şey kapatabilirim. Oyun bana söylüyor oradan vuramazsın diye de ben dinlemiyorum. Ha, her yerini bozuyorum yani. Bir zahmet gelirsin herhalde, değil mi? Ha, geldi. Oo, oo, oo. O direkt böyle başladıysa bu. Yok, bu oyunu biliyor. Ne oynuyorsun lan sen? Ha, A12 tamam. Nuggins'miş. A12 oynuyorsa o beni alır zaten, o şey bir silah. Yani C4 ile atmak yani direkt saniyesinde bir tık şey gibi ya.
Vallahi büyük ihtimalle bu videoda biz yapamayız bunu ha. Böyle güçsüz bir adam bulmamız lazım görev yapmak için. Artık herkes şey yapıyor çünkü. Bayağı bir gelişti oyunda. Bir eğimde falan kasılan bayağı kişi var. Böyle Robux'lu şeyleri zaten saymıyorum bile. Robux her zaman vardı abi bu oyunda. Her zaman pay to win'cilik önde gelir. Şu Yankee'ye tekrar bir saldıracağım. Yani ondan kill alacağım. Benim başka yapabilecek bir şeyim yok. Bakayım adam hala AFK'dır. AFK değil lan. Neredesin? Ay üst katı da almış bu. Ha üst katı almış, orada AFK bırakmış gene. Vay köpek. Yapacak bir şey yok o zaman. Başka güçsüz birini bulacağız. Abi 71 Rebirth, 70 Rebirth. Başka güçsüz biri yok ki. Hani hepsi de paralı şeylere sahip, o zaman ben yapamam da abi bu su niye böyle yaptınız ya? Bak bu su kötü olmuş. Diğer su daha güzeldi. Saydamdı. Ama saydam olduğu için böyle mat yapmış olabilirler, doğru. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzu bitirelim çünkü oyuna bayağı bir şey gelmiş. Zaten yeni tatilden geldim. Tekrardan bir alışmam lazım. Hastayım ayrıca. O zaman arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.